Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin de bildiği gibi yaz aylarının gelmesiyle birlikte yavaş yavaş hemen kış hazırlıklarına da başlıyoruz. Şimdi çilek mevsiminin de tam zamanı olduğu için bugün sizlere güzel bir çilek reçeli tarifi vereceğim. İsterseniz şimdi yapımına geçelim. Evet, ben e, reçelimi üç kilo üzerinden e, ölçü veriyorum. Tabii ki de açıklama kısımlarına da ne kullandığımı da yazacağım. Şimdi öncelikle çileklerimi böyle temizleyerek başlıyorum. Çileklerimi temizledim, yıkadım, güzelce sularını süzdürdüm. Ee, şimdi şekerini koyacağım üzerine. Şekeri için de ölçüm, eğer e, bol taneli istiyorsanız üç kilo çileğe iki kilo şeker yeterli gelir. Ama e, biraz daha şerbeti fazla olsun, hani tanesi az olsun istiyorsanız bir kilo çileğe bir kilo şeker kullanabilirsiniz. Ben şu anda sadece e, biraz tanesi bol olsun istediğim için üç kilo çileğe iki kilo şeker kullanıyorum. Evet, çileklerimin üzerine şekeri koydum. Şimdi bunun ağzını kapatacağım ve ben bunu böyle bir gece dinlendireceğim. O çileklerin tamamen suyunu salmasını sağlayacağım. Sizin de zamanınız varsa bu şekilde dinlendirebilirsiniz. Yoksa da üzerine bir çay bardağı su ilave edip hemen pişirebilirsiniz. Tekrardan herkese merhabalar. Akşamdan üzerine şekerimi koymuş olduğum çileklerimi şimdi kaynatacağım. Ocağıma aldım. Kesinlikle içerisine su ilave etmedim. Tamamen kendi suyu. Altını yaktım ocağımı. Şimdi kaynamaya bırakıyorum.
Reçelimiz kaynadıktan sonra üzerindeki köpükleri mümkün olduğunca almaya çalışalım ki daha böyle e, parlak, daha güzel bir e, reçel elde etmek için bunları muhakkak almamız lazım. Reçelim yarım saattir pişiyor. Şimdi içerisine böyle bir beş altı tane limon tuzu atacağım. Bir on dakika daha kaynatacağım olmak üzere. Ondan sonra kavanozlarıma doldurup vakumlayacağım. Limon tuzunu atmamızdaki sebep reçelimizin şekerlenmesini önlüyor. E, o amaçla atıyoruz. Tabii bilenler biliyor ama bilmeyen, böyle yeni denemek isteyenler için küçük bir püf noktası verelim. Evet, reçelim oldu. Şimdi kavanozlarıma dolduracağım. Yaklaşık reçelimi bir kırk beş dakika kaynattım. Böyle bir hafif yoğun şerbet kıvamına geldi. Tanelerinin fazla erimesini istemediğim için hafif sıvı bırakıyorum. Şimdi ben bunu kışlık yaptığım için böyle kaynar bir şekilde kavanozlarıma doldurup kavanozları ters çevireceğim. Üzerine bir bezle kapatacağım ve bu şekilde vakumlamasını sağlayacağım. Ama tabii ki hemen bir tüketecekseniz reçeli böyle bir on dakika kaynattıktan sonra tepsiye boşaltıp güneşte de yapabilirsiniz. Ama işte tabii ki o çok dayanıklı olmayabilir. Bu daha garanti olduğu için bu şekilde yapıyorum ben. Çilek reçelimiz bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, bu tür kışa hazırlık videolarım devam edecek. Ee, lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şimdiden herkese afiyet olsun.